Deyin hele. Çocukluğunuzdaki gibi neler ettiniz de suratınız böyle somurtur, ha?
Kardeşim Ertuğrul içimizi kemirmektedir. Her ağacın kurdu kendinden olurmuş. Doğru demişler ana. Otağımızın direğini için için oyar.
Ertuğrul, babamızın emanetini başımıza yıkacak ana. Gayrı buna dur demenin vakti gelmiştir.
Deyin dilinizin altındakini hele.
Ertuğrul'un gittiği yol yol değildir ana. Onun yokluğunda da Halime Sultan. Onun varacağı menzil obamızı ikiye bölecek. Ben derim ki gayrı tez toyu toplamanın vakti gelmemiş midir?
Siz bu obayı başsız mı sandınız? Ha? Siz kimsiniz ki benim karşıma geçip bunları söylemeye cesaret edersiniz? Kayı'nın başında kim olduğunu ne çabuk unuttunuz. Ha?
Ana, böyle gitmeye devam ederse Ertuğrul sadece obayı bölmekle kalmayacak. İçimizden birinin kanını da dökecek.
Ahval böyle olursa Ertuğrul gayrı evladım değildir. Bu obada da yer bulamaz. Siz de bunu böyle belleyin.
Oo.
Ay kız. Ay kızım.
Anamın Ertuğrul'a zaafı vardır. Bu dün de böyleydi, bugün de böyle.
Böyle giderse kan dökülecek derim. Hala susar, hala bekler ki Ertuğrul yapacağını yapsın.
O vakit gereken neyse o yapılacaktır. Babamın emaneti olan bu otağı Ertuğrul'un kör heveslerine teslim edilemeyecek kadar kıymetlidir. Ne olursa olsun ona dur diyeceğim.
Nasıl yapacağız bunu ağabey? Turgut'un burada ne işi ola? Peki Ertuğrul nerede?
Gidip bir ağzını yoklayalım şunun.
Bir vakitler Deli Demir şu taşıdığım pusatı yaparken bu meret öfkeyle değil, sevdayla dövülür demişti. Ve yine demişti ki, eğer öfkeni çıkaracaksan demiri değil, demirin dövdüğüyle düşmanını biçerek çıkaracaksın.
Gayrı dost kim, düşman kim belli değildir beyim.
Düşman bazen yanı başımızdadır Turgut Alp. Bazen de tam içimizde. Öfkemiz bizi ama eder, sağır eder de düşmanın naralarını duymayız. İnatları, öfkeleri onları öylesine köreltir ki en sevdiklerinin bile düşmanı olduklarını görmezler.
Kendimizden başkasına kör olduğumuz vakitlerdir beyim. Kendi karanlığımızda debelenir, sonra da boğulur gideriz. İntikam yemini ettiğimiz soysuzları avuçlarımızın içinde güvercin gibi tutar, bir yılan gibi sokmasını bekleriz. Ay kızım, Deli Demir'in, Gökçe Hatun'un, Tuğtekin Bey'imin canına kıyanlar Ertuğrul Bey'imin elinde güvercin olmuştur.
Gayrı buralar bana dardır. Herkesin kendi yoluna düşme vakti gelmiştir.